You over there looking at me while I'm with my girlfriend.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlarım, takım arkadaşlarım, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Bu arada Mehmet, Sait ve Hilmi var. Chat'i gördüğünüz gibi oyunu bilmeyen arkadaşlarımız da var. Gizemli sandığı nasıl açacağım diye. Yani olabilir arkadaşlar. Zamanla herkes oyunu öğrenecektir. Evet. Hadi hadi hadi. Ben bir elmasa gideyim.
Ben aşağı düştüm ortaya giderken.
Bedisiz kaplayın da. Tamam kankam. Bloğum bitecek. Evet. Tamam yetti. Bunu kıralım da lazım olur ha.
Ortaya yeşil geliyor.
3, 3, dördüncüsü de gelsin de gidelim.
Sarı base'inde duruyor.
Sarılının base'i açık. Hemen gel, tamam.
Yeşil ortaya geliyor.
4, 4 elmas getiriyorum.
Var. Ben az önce gitsem ortaya toplar gelmişim. Hiç kimse gitmemiş ortaya.
Keşke gitseydin. Ateş topu.
İşte düştüm.
Aa, ateş attılar. Elmaslı adamlar var.
Yeşil çok başına.
Tamam, 4 elmas getirdim ben.
Yol yapıyor.
Yeşilin seti var. Ben öldüm abi ortada. Ortada öldüm ya.
Tamamdır abim, sıkıntı yok.
Yeşil öldü.
Elma şey, zümrütün var mıydı?
Yalnız yeşil obsidyen olacak. Vardı abi, yeşil full obsidyen olacak. Artı set bile olabilirdi.
Abim be.
Ortaya koşun, acil koşun ya. Adamın seti vardı abi.
Abim.
Alırdım da ya. Yiyorsa setsiz yersin.
Hadi canım.
Ben onlara Diamond'dan rush hemen hızlı olup onlara gidiyoruz hemen.
Geliyorum arkamda.
Abim be, görmesin ya. Nereden gördün senin gözlerini ya.
Abi oku var. Ah be, düştü ama ben de düştüm.
Ha, tamam.
Yalnız ok almış.
Aynen oku var.
Ağzını gelme ya.
Aynen aynen.
Bir kere de bir gelmeyin de bir rahat rahat kıralım ya.
Bunlar kanser abi.
Abi acil blok getirin ortaya.
Orta mı?
Şey ortaya evet 7 tane zümrütüm var. Zümrütleri benden alın.
Hilmi bloğun var mı? Bloğun var mı?
Var var, bende bol bol.
Tamam abim, seni
Sait abi al.
Yola, yol
kurtaralım.
Attım Sait abi.
kırıyorum.
Al al.
Ananı satayım be. Böyle olmaz ki ya.
Söyleyeyim mi? Şey, ortada ben ölmeseydim. Yeşil şu an hasar yapıyor ya. Kötü. Bizde 7 tane mi zümrüt var?
Sarı,
7 tane mi?
Sandığa 7 tane zümrüt koydum.
sarı bize gelmedi değil mi? Fatih.
Efendim?
Kırıyor olabilirler.
Yeşil geliyor. Yeşil geliyor. Yeşil geldi. Yeşil geldi. Yeşil geldi.
Geldi geldi geldi. Yeşil. Yeşil geldi.
Ortaya mı geldi? Nereye geldi?
Bak bizim base'de, bizim base'de Fatih abi.
Ha tamam abi.
Bende 4 tane daha zümrüt var. Attım, siz yaparsınız, ben hemen rushlayacağım bunları abi. Bunları bir darlayak.
Hadi.
Brezilya Bridge <laughs> olmadı. Tamamdır.
Ah be.
Evet, ateş topunu attılar zaten. Belli zaten ya, tamamdır.
Adam burada, adam burada.
Sarıları da alıyorum. Elmasta sarılar var.
Abi bak ben sandığa koydum zümrütleri.
Gel abi gel gel. Gel saklanma gel.
Fatih abi ben sandığa koydum. Fatih abi zümrütleri koydum, ben yaparsınız siz obsidyen.
11 tane zümrüt var.
Yeterli var. Aynen ben koydum. Yapın obsidyen.
Bende 7 tane.
Aynen ben 4 tane koymuştum sen.
Şu sharpness'a basabilir misiniz?
Ben şimdi gidiyorum. Aha geliyor bunlar ya.
Neye basalım?
Kılıç sharpness. Hadi Mehmet, hadi Mehmet.
Ay bunlar oynamasını bilmiyor.
Fatih, bedi kırsana. Görmüyor. Bedi kırsana.
Elmas lazım, elmas.
Mehmet diğer adamlar gördü.
Ay bunlar oynamayı bilmiyor.
Mehmet diğer adam gördü ya.
Adam benden korktu, aşağı düştü.
Hayır ya. Abi bunda bir şey var.
Abi yeşiller kafayı sıyırmış abi. Bir onların base'ine baksanıza. Ben bunlara nasıl girebilirim?
Öf.
Bu geri zekalılar her tuzağa düşüyor. O zaman şöyle.
Ne lazımdır şimdi?
Abi ikisini de öldürüyordum, sıkışmıştım ya. Adamların abi bak var ya, bunlar oynamasını bilmiyor. Gitsek alırız bunları söyleyeyim.
Yeşiller mi?
Bunlar sadece rush. Aynen abi.
Muz geldi, muz geldi, muz geldi.
Biz hobi miyiz?
Aynen obsidiyeniz.
Bende ok var, bir dakika. Hadi düş, düşmedi. Ötüyor.
Ya.
Düştü.
Helal.
Çattı. Hadi be.
Vur abi ona. Ona bir tane var, o hayatı kaydı.
Oha. Gitmiyor. Düştü.
Evet abi. Bu adamlar oynamasını bilmiyor abi. Bak tepeden üstüme atladı, beni düşüremedi.
Öf, kırardım ya.
Gelin abi, gelin gelin acil.
Ve videonun 7,5 dakikasındayız arkadaşlar. Şu anda sadece gökyüzü takım kırıldı. Neden bu şekilde olduk? Yani video çok uzamasın da.
Ara yerlerini kesiyor.
Yani videoyu kısaltmaya çalışacağım arkadaşlar. Canım bu şekilde uzamamalı. İzleyiciler açısından sıkıcı olabilir.
Abi
Hadi biraz sıkalım arkadaşlar.
benim aklıma ne gelebilir? Abi challenge'lı mı oynasın? Aa harbiden sadece dördüncü.
Yeşil geldi. Yeşil geliyor. Yeşil geliyor.
Yapma yapma, ne olur yapma.
Ya abi onlar kıramaz.
Tamam ben kurtarıyorum. Tamam tamam bir dakika.
Kıramaz ki. Onlar oynamasına göre.
Tamam ben onu o kafasını daha kafasını daha
Muz geldi, muz geldi. Gel canım benim, gel.
Bak altında altında.
Muz kırıyor.
Muz geldi, bir yardım etseniz.
Orada. Geldim.
Ben ortadayım da.
Sen ona bak. Hey Hilmi.
Heh, bir de oradan da beni düşür ya.
Tamamdır.
Yeşil
Yeşil mi geldi?
düştü tamam düştü. Düşürdüm.
Tamamdır. Ben muzlara dalıyorum tekrardan.
Tamam Beyzi ben oklarla idare ederim.
Tamamdır.
Ben Diamond'a düzgün bir 10 tane Diamond'ım var.
Ulan düşer miyim sence?
Yeşilliler gelmiyor.
Lan.
Ortadan da gelen yok.
Bir kırmızılara rush'a yardım etseniz.
Abi ya ben kırmızı biz bunların hepsi o kalmış ya. Adamlara yaklaşamıyorum.
Tamam ben Beyze baktım.
Aa, bu şekilde olmaz.
Aynen. Bu oyun bence çok uzadı.
Ateş topu geldi. Tutamadı. Ben de. Kardeşim o bloğu koymayacaktın. O bloğu koymayacaktın. Hayatım kaydı.
Abi yatak nerede ya?
Az kalsın yeşil.
Kendinizi zora riske atmayın.
Yeşillilerde gelen yok.
Lan.
Ben yeşil teyzeyim abi.
Lan delireceğim ya. Bu sarılar iyice berbat oldu, berbat. Neden bu şekilde oynuyorum ya? Biraz kasılayım da bari. Öf.
Adamla birbirimize vuramadık abi. Ya abi bak şu yeşiller.
Benim
Bak abi bak söylüyorum. Sizi kim darlıyor abi? Söyle bana. Sarı mı?
Sarı sarı sarı.
Tamam abi ben bir deneyeyim onu.
Oğlum ne zamandır gidiyorum olmuyor ya. Onlardan da bir kişi bize geliyordu. Onlar bizden de biz de onlara gidiyoruz. Ama yok. Başaramadık abi.
Sait abi, Sait, Sait abi. Senden tek bir şey istiyorum. Yeşilin yolunu okla gözle abi.
Gözlüyorum gözlüyorum.
Yeşil yok. Ortadan gelen de yok.
Başaramadık abi. Neyi başaramadınız? Olmaz olmaz. Sen bunu başaramazsın.
Sarılılarla olması.
Abi biraz önceki gibi aynısını.
Abi <laughs> adam altına fireball attı, beni de öldürdü ya.
Helal abi. Abi eline sağlık.
Ama yalnız adama vuruyor. Bak abi bir şey söyleyeceğim bak. Biz shift basarız. Adam bize bir vurar, biz yine uçarız abi.
<laughs> Ona artık alıştım ben.
Hayır, adama orada var ya ben butterfly yaptım ha.
Beyler. Beyler yeşil geliyor. Okumu göstermeyeceğim.
Sen koru yeşil ya.
Okumu göstermeyeceğim. Gelsin gelsin. Bir fırlatacağım.
Nerede o?
Bir fır.
Yeşillerin base'ine bakın. Nasıl yaptı?
Düş. Düşmedi. Canı az onu.
Kırdım.
Dalma.
Aynen.
Ah be.
Evet şu anda hiç kendimden umudum yok.
Muzu kırdın mı?
Tepede mi hala?
Öleceğim. Evet tamam.
Öldü değil mi?
Tamam öleceğim ben.
Aynen aynen.
Size atladım arkadaşlar. Ben muzları kırdım. Tamam sıkıntı yok. Direkt rush yapabiliriz.
Tamam. Şimdiki hedefimiz sadece yeşil olsun abi. Yani muz zaten ez abi, alırız onu.
Yeşil geldi geldi geldi.
Kim geldi?
Yeşil geldi geldi.
Yeşil yeşil.
Yeşil tepede.
Görünmezlik içmiş.
Sizde sizde sizde.
Ah be, görünmezlik içmiş.
Gel koçum sen gel koçum. Düştü. Tamam attım.
Yatağı kırmadı değil mi?
Hadi bok bakayım.
Kırmadı.
Yok yok yok.
Baba. Muzu bitirdim.
Obiyiz ya.
Oo
Acil ok lazım.
Oo, çok iyi.
Mehmet abi.
Neyi başaramadınız?
Yeşil, yeşil geliyor. Yeşil yeşil.
Şu elmaslar tamam 10 tane.
Geldi yeşil geldi.
Abi biz Mehmet abiyle gökyüzüne dalıyoruz.
Mehmet neredesin?
Hadi.
Sarıyı öldürdüm de şu an ortaya gidiyorum ben.
Aldım. Tamam, sıkıntı bitti. Yatağımız kırılmadı. Yatak kaplamamız lazım tekrar.
Obsidian'in sıkıntı yok.
Geldi tamam.
Çılgın madencilik.
TNT ile
Abi bak buradaki diamond'a birileri gelsin ha, bende 24 tane diamond var.
24 diamond zırha basabilir misin abi?
Aynen şimdi öyle yapacağım zaten. Yani düşmeden gelebilirse. Bir de ben düşmem ya.
Üstüne yol yapıyordum ben senin. Neden atladın ki?
Abi biri bir...
TNT patlattılar ya.
Yani kaplayın ha.
Bir de ateş.
Kırılmayalım yani.
Bu yeşiller manyak mı?
Evet.
Hayırdır birader bunlar ne yapıyor?
Rap mi rap yok.
Lan! Lan hayırdır? Olmaz.
İkinize bir...
Yeşilleri almalıyız.
Aynen.
Ben yeşil bezeyim.
Günleri biraz kırdım ama.
Oo.
Kırıyorsun herhalde.
Abi ben bunları öldürüyorum ha.
Yiyeceğim ben. Tamam.
Lan iki kat obsidyen mi?
Lan ok atıyorlar ya. Biri ortada o adam var. Ortadalar.
La oğlum nasıl olur? Kafayı yiyeceğim obsidyen.
Abi kazmam falan. Kazmam yok.
Bu sen misin?
Tahta kazmayla obsidyenlerini kırıyorum.
Evet Mehmet, ben oyum. Oğlum kır Mehmet onlar.
Kırdım ben kırdım.
Nasıl oldu ya?
Ben hepsini hallettim.
Lan ne ara kırdınız? Ben de kırmaya çalışıyorum.
Hadi hadi hadi.
Aldım.
Güzel.
Bir nerede biri?
Onu bilmiyorum.
Bak bu oyunun kahramanı Mehmet abi. Mehmet abi bu oyunun.
Yukarıda yukarıda, oha en tepede.
En tepede.
Abi ben bunu oyalıyorum.
Al bakayım şunu bir. Şunu al. Nerede o ya? En yukarıda mı?
Evet.
Oy. Ah olmadı ben. Şöyle yapsın.
Mehmet çekil Mehmet. Savaş. Hilmi sen misin? Lan ne oluyor?
Abi bir saniye.
Ben değilim, ben değilim.
Hilmi çekil Hilmi. Hilmi çekil.
Furkan.
Adam sol üstte. Adam ben okla çıkarttım.
Tamam geldim.
Düştü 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 düştü. Hala bir öldürdü.
Attım. Attım attım.
Kilimi çalacaktım ya. Vallahi havada vuracaktım da son anda.
Eline sağlık Yeşil. Güzel bir yapı yapmışsın. Fakat oyunu kazanmak bu şekilde olmuyor.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Biraz emek sarf etmen lazım.
Mehmet abi bu oyunun kahramanı. Ben nasıl birinci oluyorum abi?
Kıyak geçiyorsun ha. Arkadaşlar serinin daha fazla devam etmesini istiyorsanız beğeni atıp yorumları çökmeyi unutmayın. Yani like'ınızı da beklerim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Çok
Hoşça kalın.